Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karakterlerimi tanıtacağım. İlk olarak Penny var. Dynamike var. Rütbe 18, seviye 4. Jessie var. Rütbe 17. Seviye 4. Sprout var. Rütbe 17, seviye 6. Darryl var. Rütbe 16, seviye 5. Nita var. Rütbe 15, seviye 6. Shelly var. Aksesuar seviye 7, rütbe 14. Rosa var.
Rosa is my name, Botany's my game.
Rütbe 14, seviye 6. Rütbe 14, seviye 5.
Boombox, baby!
Brock var. Seviye 4. Rütbe 14.
Too pretty for pain.
Haydut Colt var. Rütbe 14, seviye 5.
Showtime.
El Primo var. Rütbe 13, seviye 4. Penny var. Rütbe 13, seviye 2.
Day and night cannot dwell together.
Bo var. Rütbe 13, seviye 2. Kırmızı Ejderha Jessie var. Rütbe 13, seviye 5.
Power chord!
Poco var. Poco. Rütbe 13, seviye 6. Nani var. Rütbe 10, seviye 4. Ve Barbar Kral Bull var. Ve Nana Bull var. Rütbe 10, seviye 5. Carl var. Rütbe 8, seviye 2. Ve bu da sonuncu karakterimizdi arkadaşlar. Benim toplam 18 tane karakterim var şu ana kadar. Ve kupa yolum şu an 4738. Arkadaşlar, Nani ile diğer videomda oynamamı istiyorsanız yorumlara oyna Zeynep diye yazabilirsiniz. Ben de cevap yazayım size. Yani oynayabilirim. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere ile. Bay bay.